Malazgirt, Anadolu'nun kaderini değiştiren zafer. 1071, Malazgirt bir savaş değil, tarihin akışını değiştiren bir destan. Ama bu zaferin bilinmeyen sırları var. Alparslan beyaz kefeniyle savaşa çıktı. "Ölürsem şehit, kazanırsam gazi" dedi. Bizans ordusundaki Peçenekler ve Uzlar savaş anında Selçuklulara katıldı. Tarihin en büyük ihaneti mi yoksa Türklerin en büyük zaferi mi? Turan taktiği, sahte geri çekilmeyle Bizans ordusu tuzağa çekildi. Sonrası tam bir kıyım. Romen Diyojen esir düştü ama Alparslan ona beklenmedik bir şefkat gösterdi. Zaferin merhameti olur mu? Anadolu'nun kapıları sonsuza kadar Türklere açıldı. Malazgirt sadece bir savaş değil, bir milletin doğuşuydu.